Sana bakınca hiç güven vermeyen biri olduğunu gayet net görebiliyorum. Kardeşim.
Belki de sana çekmişimdir abicim.
Üstelik hadsizsin de. Yakında seni geldiğin yere geri yollayacağım. Ve buna annemiz bile engel olamayacak.
Kimin kimi göndereceği belli olmaz.
Sen ne dedin? Annem senin karanlığını görmez mi zannediyorsun? Mahvederim seni.
Ayrıl, ayrıl, ayrıl.
Beni de tehdit etti resmen. Gördüm o gözlerindeki karanlığı. Onur, sen Demir'i biraz fazla hafife alıyorsun bence. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Seni buraya o kapattı.
O mu yaptı diyorsun? Hı?
Diyemiyorum. Elimizde kanıt olmadığı için.
Bulacağım. Ben bunu bulacağım. Merak etme.
Ha Şebnem. O bana izlettiğin görüntüyü yollayabilir misin? Hiç. Bende de olsun istedim sadece. Tamam, bekliyorum.
Alo?
Demir benim. Çıktım, evdeyim.
Ay. Avukat ordunu çıkarmayı başardı demek.
Kalsa mıydım daha? Üzüldün mü çıktığıma?
Açıkçası pek ilgilenmiyorum artık. Malum sevgili karınla fişimi çektiniz. <laughs> Pardon. Eski karınla.
Neredesin sen?
Sahildeyim. Gel istersen.
Sen gel. Evde bir baş başa konuşalım.
Tamam.
Burada mıydın sen? Ne oldu? Nedir baş başa konuşmak istediğin şey?
Sen mi yaptın? Hı? Ailemi sen mi öldürmek istedin? Ha?
Ne diyorsun sen ya?
Bu kask senin değil mi? Cevap versene, senin değil mi bu kask?
Doğru. Benim. Ee ne demeye çalışıyorsun?
Çocuklarımı ve Şebnem'i öldürmek isteyen kişi bu kaskı takıyor.
Ne olmuş yani? Bu kasktan sadece bende mi var? Sen hem sen ne demek istiyorsun ya? Ben senin aileni niye öldürmek isteyeyim ki?
Tehdit ettin onu çünkü. Yalan mı? Yalan mı söylesene? Ha? Şebnem'den en çok sen nefret ediyorsun. Çünkü anneme senin gerçek yüzünü gösterdi. Şirketimi ele geçiremedin. Başkan olamadın. Bu yüzden de ondan kurtulmak istedin.
Sen, sen hiç iyi değilsin. Sonra konuşuruz.
Sonrası yok. Yok sonrası. Ben senin o karanlık yüzünü ve nefret dolu kalbini daha ilk günden gördüm. Senden her şeyi beklerim. Otuz yıl boşuna bekledin. Annem yine seni seçmedi. Ve emin ol, hayatta olduğum sürece asla seni seçmeyecek. Asla.
Seni öldürürüm. Yemin ediyorum seni öldürürüm.
Sen yaptın lan. Sen yaptın. Ailemi sen öldürmek istedin.
Ben yaptım. Ben yaptım ama yeğenlerim hesapta yoktu. Ben sadece Şebnem'i ortadan kaldırmak istedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.